Boşanma sürecinde dijital deliller ve özellikle de şu meşhur WhatsApp mesajları üzerine hazırladığımız özete hoş geldiniz. Diyelim ki eşinizin telefonunda o malum mesajı yakaladınız. Elinizde artık bir kanıt var diye düşünüyorsunuz, değil mi? İşte aman dikkat. Çünkü o kanıtı kullanmak sizi haklıyken bir anda sanık koltuğuna oturtabilir. Birincisi ve en önemlisi, bir kanıtı bulmuş olmanız onu mahkemede kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor. Eşinizin telefonundan, sosyal medya hesabından, onun haberi ya da rızası olmadan gizlice aldığınız her şey hukuka aykırı delil sayılıyor. Yani mahkeme o delile bakmıyor bile. Hatta daha da kötüsü, özel hayatın gizliliğini ihlal ettiğiniz için hakkınızda ceza davası açılabilir. Düşünebiliyor musunuz? İkincisi, o meşhur mazeret. Ama ben onun şifresini zaten biliyordum. Bu kesinlikle bir savunma değil. Unutun gitsin. İster telefona casus yazılım yükleyin, ister eve dinleme cihazı koyun, isterse şifresini bildiğiniz bir hesaba girin, bunların hepsi suç. Mahkeme diyor ki, geçmişte şifreyi sana vermesi, boşanma sürecinde de istediğin gibi girip çıkabilirsin demek değil. Peki, yasal ve güvenli yol ne? Aslında çok basit. Delili siz toplamayacaksınız, mahkemeden toplanmasını isteyeceksiniz. Mesela H T S kayıtları talep edebilirsiniz. Bunlar mesajın içeriğini göstermez ama kimin kiminle ne sıklıkla konuştuğunu ortaya koyar ki bu da önemli bir ipucudur. Sizin için tamamen güvenli olan tek bir durum var, o da şu. Eğer bir tehdit, hakaret ya da itiraf mesajı doğrudan size gönderildiyse, işte o zaman o mesajı gönül rahatlığıyla delil olarak sunabilirsiniz. Çünkü o konuşmanın bir tarafı zaten sizsiniz. Kısacası, unutmayın. Boşanma davasında bulduğunuz delili nasıl elde ettiğiniz, delilin kendisinden bile daha önemli olabilir. Atacağınız yanlış bir adım, haklıyken haksız duruma düşmenize neden olur.
İçinizde bir şüphe vardır, bir şeyler oluyor dersiniz ve günün sonunda herkes aynı yere gelir. Telefona, WhatsApp'a, mesajlara. Çünkü insan kafası rahat etsin istiyor. Ben boşuna mı düşünüyorum yoksa gerçekten bir şey var mı sorusunun cevabını orada arıyor. Bu videoda dört şeyi netleştireceğim. WhatsApp mesajı dediğimiz şey ne zaman işinize yarar, ne zaman başınıza iş açar? Şifresini biliyordum ya da telefonu zaten açıktı gibi şeyler neden sandığınız kadar güvenli değil? İnsanların en sık yaptığı üç büyük hata, casus yazılım, dinleme cihazı ve rızasız hesaplara girme ve en önemlisi ben ne yapacağım kısmı. Yasal ve daha güvenli alternatifler neler?
Şimdi konuya şöyle gireyim. Hayatta bu işler planlı programlı olmuyor. Biri bana ben eşimin telefonunu alıp delil toplayacağım diye oturup senaryo yazmıyor. Genelde şu yaşanıyor. Bir gün telefon masada kalıyor, bildirim düşüyor ya da siz şarjın bitmiş diye elinize alıyorsunuz ya da eskiden aranız iyiyken şifresini biliyordunuz, zaten paylaşmıştık diyorsunuz ve bir anda kendinizi konuşmaların içinde buluyorsunuz. O anki duyguyu da biliyorum. Görmek istemediğiniz bir şeyi görürsünüz. Sinir, kırgınlık, şaşkınlık, bir de üzerine şu düşünce gelir. Tamam, artık kanıt var. Ama burada küçük bir gerçek var. Mahkemelerin baktığı şey sadece mesajda ne yazıyor değil. Daha temelden soruyorlar. Bu mesaja nasıl ulaştın? Çünkü dijital delillerde, özellikle de başkasının telefonu veya hesabı üzerinden alınmış şeylerde, mesele doğru mu yanlış mıdan önce mahremiyet ve yöntem oluyor. Yani siz üçüncü kişiyle yazışmayı gördünüz diye bu otomatik olarak tam delil olmuyor. Bazen mahkeme bunu delil kabul etmiyor, bazen de karşı taraf benim mahremiyetime girdin diye başka bir tartışma başlatıyor. İşte haklıyken suçlu dediğimiz şey burada oluyor. Siz esas konuyu ispat etmeye çalışırken bir anda sizin yaptığınız şey konuşulmaya başlıyor. Şimdi şu şifre meselesini netleştirelim. İnsanlar çok rahat söylüyor, zaten şifresini biliyordum. Bakın, günlük hayatta bu çok normal. Eşler telefon şifresini paylaşır, hatta bazı evlerde telefonlar ortak gibidir. Ama hukuki bakış her zaman bu aile için normal üzerinden yürümüyor. Şifreyi bilmek tek başına her zaman rızası var anlamına gelmiyor. Çünkü rıza dediğimiz şey çoğu zaman o anda ve o kapsamda var mı yok mu diye tartışılıyor. Mesela örnek, eşiniz size şuna bir baksana diye telefonunu uzatır, siz de o sırada size gelen bir mesaja bakarsınız, bu bir şey. Ama telefonu alıp bir de şu konuşmalara gireyim kimle ne yazışmış diye taramak başka bir şey. Aynı şifre, iki ayrı davranış ama sonuçları çok farklı olabilir. Peki WhatsApp mesajı hiç mi kullanılmaz? Hayır, kullanılır. En güvenli taraf şudur. Sizin muhatap olduğunuz mesajlar. Yani eşiniz size doğrudan hakaret ettiyse, tehdit ettiyse, itiraf gibi bir şey yazdıysa bu sizde duruyor zaten. Ya da siz de bir gruptaysanız, o grupta bir şeyler yazıldıysa bu da başka bir kategori. Burada mantık şu, siz başkasının konuşmasına sızmıyorsunuz. Zaten size gelen ya da sizin içinde olduğunuz bir konuşmayı saklıyorsunuz. Tabii işin teknik tarafı da var. Ekran görüntüsü bazen tartışmalı olabilir. Kırpılmış mı, montaj mı denebilir. O yüzden bende S S var diye her şeyin bittiğini sanmamak lazım. Ama genel olarak muhatap olduğunuz mesajlar daha güvenli zemindir.
Şimdi gelelim en sık yapılan hatalara. Bunları özellikle anlatmak istiyorum çünkü insanların gözü dönüyor ve gerçekten kendine zarar veriyor. Birincisi casus yazılım. Bu şu demek. Eşinizin telefonuna gizlice bir uygulama kuruyorsunuz, mesajlarını, aramalarını, konumunu takip ediyorsunuz. Bazıları bunu çocuk takip diye de pazarlıyor ama niyet belli, eşi izlemek. Bu pratikte size bilgi verir ama hukuki olarak genelde büyük risk üretir. Çünkü burada artık delil toplamak değil, izinsiz takip, izinsiz erişim tartışması doğar. Ve çok basit bir şey söyleyeyim, siz o yazılımı kurduğunuz anda karşı tarafın eline benim telefonuma müdahale etmiş diye bambaşka bir koz vermiş olursunuz. Üstelik bazı durumlarda bunun tespiti de mümkün. İkincisi, dinleme cihazı koymak ya da ortam dinlemek. Eve, arabaya, çantaya, ben konuşmalarını duyayım diye cihaz koymak. Bunu yapan insanlar da var. Şunu açık söyleyeyim, bu çoğu zaman aldatma konusunu konuşmaktan çıkarır, doğrudan mahremiyet ihlali konusuna çevirir. Yani siz o ne yaptığı anlatacağını sanırken sen ne yaptın konuşulur. Üçüncüsü, şifreyi bilseniz bile rızasız hesaplara girmek. Instagram'a girip D M okumak, WhatsApp web'i onun haberi olmadan açık bırakmak, e-mail'e girip doğrulama kodu görmek, iCloud, Google yedeklerinden fotoğrafları çekmek. Bunlar çok yaygın ve basit gibi görülüyor ama hukuki olarak basit değil. Çünkü burada rıza yoksa ben sadece baktım demek etmiyor. Sonuçta birinin özel alanına girdiniz iddiası doğar. Üstüne bir de bunu akrabaya göstermek, arkadaşla paylaşmak, sosyal medyada ima etmek gibi bir şey olursa iş daha da büyür. Çünkü o noktada öğrendim kısmından yayma, ifşa kısmına geçilir. Şimdi sizin sorduğunuz o önemli senaryoya gelelim. Boşanma süreci başlamadıysa ne olacak? Bu çok gerçek bir durum. İnsanlar bazen daha dava açmadan önce ben bir hazırlık yapayım, elim güçlü olsun diye düşünüyor. Yani eş boşanmayı düşünüyor ama karşı tarafın haberi yok. O da gizlice delil toplamak istiyor. Burada net konuşalım. Dava açılmadı diye bu işler serbest olmuyor. Çünkü mahremiyet ve rıza konusu dava açıldı açılmadı diye başlamıyor. Eşinizin telefonu yine eşinizin telefonu. Eşinizin hesabı yine eşinizin hesabı. Siz daha dava yokken de, dava varken de rızasız bir şekilde girerseniz aynı tartışma doğar. Peki ama evliyiz deniyor. Evet, evlisiniz ama evlilik her şeye sınırsız erişim hakkı vermiyor. Günlük hayatta her şey ortak gibi yaşanabilir ama hukuki tartışma çıktığında o an rızası var mıydı, bu erişim meşru muydu diye bakılır. Üstelik boşanma düşüncesi olan biri genelde daha kontrolcü davranmaya başlar. Telefonunu daha çok saklar, şifreyi değiştirir, bildirimleri kapatır, siz de bunu fark edip demek ki bir şey var diye daha çok kurcalarsınız. İşte bu kısır döngü insanı yanlış hamlelere sürüklüyor.
Peki o zaman kişi ne yapacak? Burada işin en önemli kısmına geliyoruz. Alternatif yollar. Benim önerim şu: delili gizlice ele geçirme fikrinden uzaklaşın. Çünkü o çoğu zaman en riskli yer. Daha güvenli olan şeyler var. bir. H T S kayıtları. Bu kayıtlar mesaj içeriğini söylemez ama kim kiminle ne hüyunluka iletişim kurmuş, saatler, sıklık bunları gösterir. Aldatma iddiasında tek başına yetmeyebilir ama güçlü bir tablo oluşturur ve hukuka uygun yoldan istenebilir. iki. Tanık. Bu duydum tanığı değil, gördüm tanığı. Birlikte görüldüler mi, aynı eve girip çıktılar mı, bir ortamda yakın mıydılar, somut anlatabilen tanık. üç. Resmi kayıtlar. Otel, konaklama, seyahat, bazı durumlarda başka kayıtlar, bunlar ben gidip alayım değil, mahkeme kanalıyla istenebilecek şeyler ve çoğu zaman en sağlam deliller bu tip resmi kayıtlardır. dört. Size gelen içeriklerin sağlamlaştırılması. Eğer eşiniz size tehdit, hakaret, itiraf içerikli mesajlar atıyorsa ve yarın siler diye korkuyorsanız, burada paniğe kapılıp yasa dışı şeyler yapmayın. Onun yerine bunu daha sağlam bir şekilde kayıt altına almak için yöntemler var. Burada stratejiyi olayın detayına göre belirlemek gerekir. Ama temel mantık şu: ben gizlice ele geçireyim değil, mevcut olanı doğru şekilde koruyayım. Şimdi toparlayayım. Bu videoda şunu söylemek istedim. WhatsApp ve dijital deliller insanın elinde çok güçlü gibi görünür ama yanlış toplanırsa gücünü kaybeder. Hatta tersine döner. Şifreyi bilmek her zaman rıza demek değildir. Casus yazılım, dinleme cihazı, rızasız hesap erişimi, bunlar çoğu zaman işimi garantiye alayım diye yapılır ama sonradan büyük problem çıkarır. En sağlıklı yaklaşım, eğer bir şeyler şüpheliyse ve bu boşanma sürecine gidecekse, duyguyla değil, yöntemle ilerlemek. Yasal delil yollarını, mahkeme üzerinden toplanabilecek kayıtları, tanıkları ve resmi belgeleri düşünmek.
Boşanma aşamasında eşin telefonundan gizlice alınmış bir WhatsApp yazışması, bir e-posta veya bir sosyal medya mesajı.
Ve bu noktada hukuk dünyasını tam anlamıyla ikiye bölen o kritik soruyla yüzleşiyoruz aslında. Aldatıldığını düşünen bir eşin bu yolla elde ettiği bir kanıt, mahkemede işte gerçek bu denilerek kullanılabilir mi? Yoksa bu amacı ne kadar haklı görünürse görünsün, özel hayatın gizliliğini ihlal eden hukuka aykırı bir eylem midir ve delil olarak kabul edilemez mi?
Ben bu tartışmada maddi gerçeğe ulaşmanın ve adaletin yerini bulmasının bazen o katı usul kurallarından daha önemli olabileceğini savunacağım. Özellikle yani başka türlü bir ispat imkanı kalmadığında bu tür dijital delillerin belirli şartlar altında dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum.
Ben ise temel hak ve özgürlüklerin pazarlık konusu yapılamayacağını, Hukuka aykırı yollarla delil toplamanın kapısını aralamanın bizi çok daha tehlikeli bir yere, bir toplumsal gözetim kaosuna sürükleyeceğini ve bu tür delillerin kategorik olarak reddedilmesi gerektiğini savunacağım.
Başlangıç noktamız şu olmalı bence. Bir davanın, özellikle de bir boşanma davasının amacı nedir? Maddi gerçeğe, yani aslında ne olduğunu ulaşmak. Şimdi düşünelim. Aldatma gibi doğası gereği gizli yürütülen ve ispatı son derece zor bir eylemle karşı karşıyasınız. Elinizde aldatmayı çok net bir şekilde ortaya koyan dijital bir yazışma var. Bunu sırf eşinin telefonundan onun rızası dışında alındı diye tamamen yok saymak, gerçeğe sırtını dönmek ve aldatılan eş için büyük bir adaletsizlik yaratmamak anlamına gelmez mi? Yani hukuk insanları ya hakkını ispatlayamazsın ya da ispatlamak için suçlu durumuna düşersin gibi bir açmaza sokmamalı. Zaten Yargıtay'ın ceza dairelerinin verdiği bazı kararlar da konunun o kadar net ve keskin çizgilerle ayrılamayacağını gösteriyor. Eğer bu delil sadece boşanma davasına sunulmak amacıyla başka kimseyle paylaşılmadan, ifşa edilmeden elde edilmişse ve kişinin hakkını ispatlamak için başka bir yolu kalmadığına kanaat getirilirse suç işleme kastı yoktur diyebiliyorlar. Bu da bize gösteriyor ki niyet ve delilin kullanım amacı her şeyden önemli olabilir.
Ben ise konuya bambaşka bir pencereden bakıyorum. Burada hukuk devletinin temel direklerinden bahsediyoruz. Anayasamız, özel hayatın gizliliğini ve haberleşmenin özgürlüğünü en temel haklar olarak güvence altına alıyor. Hukuk muhakemeleri kanunumuz da bu anayasal ilkeye dayanarak çok net bir kural koyuyor. Hukuka aykırı yollarla elde edilmiş bir şeyi delil olarak kullanamazsın. Bu kuralın amacı bireyi devletin veya diğer bireylerin keyfi müdahalelerinden korumaktır. Şimdi biz ama amaç haklıydı diyerek bu temel güvenceyi esnetmeye başlarsak sonu gelmez bir yola gireriz. Bu, aile içinde herkesin birbirinin telefonunu karıştırdığı, birbirine gizlice yazılımlar yüklediği, sürekli bir şüphe ve gözetim halinin normalleştiği bir toplum yaratır. Ama şifresini biliyordum, zaten telefon ortada duruyordu gibi mazeretler hukuki bir koruma sağlamaz. Fırsatın olması rızanın olduğu anlamına gelmez. Ve en tehlikelisi, hakkı aradığını zanneden kişi kendini bir anda Türk Ceza Kanunu'ndaki haberleşmenin gizliliğini ihlal suçundan şüpheli veya sanık olarak bulabilir. Yani kaş yapayım derken göz çıkarabilir.
Anlıyorum, temel hakların korunması kırmızı çizgimiz. Ancak hukuk mahkemelerinin bu kuralı uygularkenki katı tutumu pratikte beklenmedik bir sonuca yol açıyor. Adeta haksız eylemde bulunanı koruyan bir kalkan işlevi görüyor. Çok somut bir örnek üzerinden gidelim.
Evde oturuyorsunuz, eşinizin sehpada vuran telefonunun ekranı aydınlanıyor ve ekrana başka birinden gelen şüphelerinizi doğrulayan net bir mesaj düşüyor. Bu bir tesadüf. Bu tesadüfün üzerine gidip telefonun kilidini açıp birkaç mesaja daha baktığınızda aldatıldığınıza dair şüpheniz kalmıyor. Şimdi mahkeme bu delillerin başlangıç noktasını ve içeriğin ağırlığını hiç dikkate almadan sadece telefonun kilidini açıp baktın bu hukuka aykırı diyerek her şeyi çöpe mi atmalı? Burada delilin içeriğindeki gerçek, elde ediliş yöntemindeki usulsüzlükten daha ağır basmamalı mıdır?
Bu tesadüfen ekrana düşen bildirim senaryosu uygulamada en çok duyduğumuz savunmalardan biri. Ancak burada bir duralım. Hakim o delili teknik olarak görür ama kararında onu gerekçe olarak kullanamaz. Bu hakimin keyfine bırakılmış bir durum değil, kanunun emridir. Bu katı kuralın varlık sebebi daha üstün bir değeri, yani herkes için geçerli olan o anayasal özel hayat hakkını korumaktır. Eğer biz her tesadüf iddiasıyla bu kuralı delmeye başlarsak o çizginin nerede duracağını kim belirleyecek? Her dava en ikna edici tesadüf hikayesini anlatma yarışına döner. Hukuki belirlilik ve öngörülebilirlik ilkesi, yani insanların neyin yasal neyin yasadışı olduğunu net bir şekilde bilmesi bu katı kuralın korunmasını zorunlu kılıyor. Aksi takdirde herkes kendi adaletini sağlamak için başkasının özel hayatını ihlal etmeyi meşru bir hak olarak görmeye başlar.
Peki ya sistemin insanları ittiği çaresizlik? Sizin bahsettiğiniz o hukuki belirlilik ilkesi kağıt üzerinde çok doğru. Ama hayatın gerçekleri farklı. Özellikle e, casus yazılım veya dinleme cihazı gibi yöntemlere başvuran insanlar var. Bu yöntemlerin ne kadar aşırı ve tehlikeli olduğunu, doğrudan bir suç teşkil ettiğini tabii ki kabul ediyorum. Fakat bir anlığına kendimizi o insanın yerine koyalım. Bu kadar büyük bir riski neden alır? Belki de sistemin sunduğu yasal yolların yetersizliğinden, başka türlü hakkını ispat edemeyeceğine, sesini duyuramayacağına dair derin bir çaresizlikten kaynaklanıyordur. Bu sistemin yasal ispat mekanizmalarının etkinliğini sorgulamamız gerekmez mi?
Bu söylediğiniz önemli bir nokta. Fakat madalyonun bir de diğer yüzü var. Çaresizlik hali bir suçu meşru hale getirmez. Hukuk sistemi ya suç işle ya da hakkından vazgeç demez. Sizin casus yazılım olarak adlandırdığınız yöntemler delil toplama faaliyetinin çok ötesine geçiyor. Bunlar doğrudan bilişim sistemine izinsiz girme, kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme gibi birden fazla ağır suçu oluşturur. Bu yolla elde edilen bir bilginin mahkemede delil olarak kullanılması imkansıza yakın ve bu eylemi yapan kişiyi neredeyse kesin olarak ceza davasında sanık koltuğuna oturtur. Yani bu bir çaresizlik değil, bu yanlış ve çok daha ağır sonuçları olan bir yol tercihi. Hukuk sistemi mükemmel değil ama çaresiz de değil. İnsanlar kolaya kaçıp en riskli yollara sapıyor.
Yetiyor mu? Gelin bu alternatifleri tek tek inceleyelim.
H T S kayıtları deniyor, yani Historical Traffic Search. Bu kayıtlar telefon operatöründen istenen ve kimin, kimi, ne zaman, ne kadar süreyle aradığını veya mesajlaştığını gösteren listeler ama içeriği göstermiyor. Gecenin üçünde yapılan yarım saatlik bir telefon görüşmesi şüphe uyandırır, evet. Ama karşı taraf iş konuşuyorduk veya ailevi bir meseleydi dediğinde ne olacak? Bu aldatmayı tek başına ispatlamaz ki.
Tek başına ispatlamaz, doğru. Zaten hukukta genellikle tek bir delille sonuca gidilmez. Deliller bir bütün olarak değerlendirilir. H T S kayıtları resmin bir parçasıdır. Anormal bir saatte sürekli tekrarlanan bir iletişim yoğunluğu varsa bu hayatın olağan akışına aykırı bir durum olarak hakimin dikkatini çeker.
Peki diğer alternatife geçelim. Tanık beyanları. Aldatma eylemi doğası gereği tanıkların önünde mi yaşanır? Bu tür özel ve gizli bir ilişkiyi gördüm diyebilecek bir tanık bulmak çoğu zaman neredeyse imkansızdır. Bulunan tanıklar da genellikle duydum, sezdim gibi yoruma dayalı zayıf beyanlarda bulunur. Son olarak resmi kayıtlar var. Otel kayıtları, uçak biletleri. Bunlar da ancak belirli türdeki aldatmaları kanıtlayabilir. Duygusal aldatma veya gizli buluşmalar nasıl ispatlanacak? İşte bu noktada tüm bu dolaylı delillerin toplamı bile bazen tek bir WhatsApp mesajındaki seni seviyorum itirafı kadar güçlü olamıyor. Mağdur taraf ispat yükü altında eziliyor.
Sizin yaklaşımınızı anlıyorum ama benim takıldığım nokta şu. Sunduğunuz alternatif, yani hukuka aykırı delile kapı aralamak çok daha büyük bir soruna yol açıyor. Evet, bahsettiğim yasal yöntemler dolaylı olabilir ve daha fazla çaba gerektirebilir. Ama bunlar güvenli ve meşru yollardır. Kişinin rolü gizlice delil ele geçiren değil, usulüne uygun olarak mahkemeden delil toplanmasını talep eden olmalıdır. Örneğin H T S kayıtları, bir tanığın onları sık sık birlikte görüyordum beyanı ve eşin kredi kartı harcamalarındaki bir otel kaydı birleştiğinde hakim için çok güçlü bir kanaat oluşturabilir. Hukukun amacı zaten bu parçaları bir bulmaca gibi birleştirerek gerçeğe ulaşmaktır. Önemli olan bu bulmacayı tamamlarken anayasal hakları yerle bir etmemektir. En güvenli ve sağlam yol sizin bizzat tarafı olduğunuz, size gönderilmiş mesajlar, mahkeme kanalıyla toplanan resmi veriler ve güvenilir tanık beyanlarının bir kombinasyonudur. Diğeri mayınlı bir tarlada yürümek gibidir.
Bu noktada evlilik birliğinin doğasını da konuşmamız gerekiyor. Evlilik, iki yabancı arasındaki bir ilişki değil. Tarafların birbirine karşı sadakat gibi özel bir yükümlülüğü var. Bu sadakat yükümlülüğü, eşler arasındaki mahremiyet beklentisini de farklı bir seviyeye taşımaz mı?
Anayasa Mahkemesi'nin evlilik kişilerin bireysel özel hayat alanlarını ortadan kaldırmaz dediğini biliyorum ve buna katılıyorum. Kimse eşinin telefonunu sınırsızca denetleme hakkına sahip değil. Ancak zaten güvenin sarsıldığı, aldatma şüphesinin olduğu bir çatışma ortamında, ortak hayatın bir parçası haline gelmiş dijital alanda tesadüfen karşılaşılan bir delile, tamamen yabancı birinin mahremiyetine girilmiş gibi muamele etmek ne kadar doğru? Evlilik, o mahremiyet beklentisinin sınırlarını bir miktar değiştirmez mi?
Bu argüman beni endişelendiriyor çünkü çok kaygan bir zemin, evlilikte mahremiyetin sınırları farklıdır demeye başladığımız an, o sınırın nerede çizileceği tamamen keyfi bir hale gelir. Eş olmak, diğerinin anayasal güvence altındaki haklarını askıya alan bir statü değildir. Yargıtay'ın bu konuda çok net bir kararı var. Boşanma davası açıldıktan sonra bile eşin haberi olmadan onun Facebook hesabına girmenin suç olduğuna hükmediyor. Bu prensip dava öncesi için de geçerlidir. Çünkü çatışmanın ve şüphenin olduğu bir ortamda geçmişte var olan o zımni rızanın devam ettiğini varsayamazsınız. Tam tersi, böyle bir ortamda özel hayatın korunması daha da önem kazanır. Evlilik birliği bir gözetim veya denetim ilişkisine dönüşmemelidir. Bu kapıyı açarsak kıskançlık veya kontrol etme güdüsüyle yapılan her türlü dijital taciz ama biz evliyiz savunmasıyla meşrulaştırılabilir. Bu anayasal hakların içini boşaltmak olur.
Toparlamak gerekirse benim durduğum yer şu. Mevcut hukuki çerçevenin katı ve e, mekanik uygulanması gerçeğin üstünü örterek ve aldatılan eşi neredeyse imkansız bir ispat yükü altında bırakarak adaletsizlik yaratma potansiyeli taşıyor. Hukuk, dijital çağın getirdiği yeni gerçeklikleri ve insanların ispat konusunda yaşadığı somut zorlukları görmezden gelemez. Yargıtay'ın ceza dairelerinin yaptığı gibi delilin elde edilmesindeki niyet, bu delilin sadece mahkemede kullanılması ve başka ispat imkanının kalmaması gibi unsurları dikkate alan daha dengeli, daha esnek ve hakkaniyete daha uygun bir yaklaşım geliştirmek zorundayız.
Benim özetim ise şu olacak, hukukun temel amacı adaleti sağlamaktır. Evet, ama bunu yaparken kendi temel ilkelerini, özellikle de anayasal hakları feda edemez. Hukuka aykırı delil yasağından verilecek her taviz bizi öngörülemez ve tehlikeli bir yola sokar, bireylerin özel hayat güvencesini aşındırır. En güvenli ve en doğru yol, zorlu ve dolaylı da olsa sistemin sunduğu yasal ve meşru kanıt toplama yöntemlerine sadık kalmaktır. Hak ararken bir ceza davasının sanığı olma riskini kimse almamalı. Hukuk devletinde amaç, araca her zaman meşruiyet kazandırmaz.
Sanırım bu tartışma, dijitalleşen dünyada hepimizi ilgilendiren temel bir soruyu tekrar gündeme getiriyor.
Evlilik hayatının getirdiği ortak yaşam alanı nerede biter? Bireyin dokunulmaz dijital özel alanı tam olarak nerede başlar?
Ve kaynaklar bize gösteriyor ki bu ince çizginin tam olarak nereden çekileceği konusunda hukuk dünyasının en tepesinde dahi tam bir fikir birliği henüz oluşmuş değil. Bu da konunun ne kadar karmaşık ve üzerinde düşünmeye devam etmemiz gereken bir mesele olduğunu kanıtlıyor.